İkincisini çektik. O yüzden bizim için çok keyifliydi. Alışmış olduğumuz bir ekiple beraber çalıştık ve ikinci filmlerin şöyle bir avantajı vardır. Normalde ilk filmlerde biraz karakterleri tanıtmakla vakit geçiririz. Bunda öyle bir vakit harcamadık çünkü herkes zaten karakterleri tanıyordu. Ve biraz daha komedisi yüksek bir iş çektik. Bundan sonra da sözü hemen Sinem'e bırakayım, yırtayım ben biraz.
Çok keyifliyiz, çok heyecanlıyız. Devam filmi, romantik komedi 2 Bekarlığa Veda. Daha komik olduğunu düşünüyorum, daha bol aksiyon olduğunu düşünüyorum. Herkesin aşkın birçok halini eğlenceli bir dille anlatıyoruz. Kadınların dünyasına, erkeklerin dünyasına ufak tüyolar veriyoruz. Biz çok eğlendik, çok keyifli geçti. Umarım izleyenler de aynı şekilde beğenirler. Şu an çok heyecanlıyız tabii, izledikten sonra size de soracağım.
Çok güzel, çok eğlenceli geçti. İlk filme göre daha farklı maceralar içeren ve daha çok öykü içeren bir film. Onun için bir sürü yerde anımız oldu ve bir sürü yerde beraber farklı eğlencelerimiz oldu. Ben izleyemedim hiç. 3 aydır dizi setindeyim. Çok da ilgilenemedim. <laughs> Onun için o kadar merak ediyorum ki biz yani çok gülmüştük. Bir sürü kare var gözümün önünde. Şimdi hepsi birden bir araya gelince nasıl oldu çok merak ediyorum. İnşallah herkes için de çok eğlenceli bir film olur ve çok güzel bir hafta olur. Sevgililer Günü vesilesiyle giriyor vizyona ve sonrası böyle hep tatlı, hepimizi gülümseten bir film olarak kalır inşallah.
Bence rol arkadaşlarımız gayet güzel konuştu. Fazla laf düşmez. Filmi izleyin, göreceksiniz.
Ay ben çok mutluyum zaten. Sevgilim burada, kocam burada. <laughs> Benim için üzülmeden. Film çok eğlenceli, çok hareketli. Benim için değişik bir tecrübe oldu. İlk defa böyle bir filmde oynamış olacağım, romantik komedi. O yüzden çok mutluyum.